Eğer acılarımdan beslenebilseydim şimdiye çoktan obez olmuştum.
Bırak bu saçmalıkları, kendine gel lan. Dışarı çıkıp biraz hayata karışalım, hayata.
Şey, ben böyle iyiyim.
Şu temiz ve özgür havayı içine çek ve enerjiyle dol.
<laughs>
Diğerlerin ev tozuna o kadar alışmış ki normal havayı reddediyor amına koyayım. Oo, şu kıza bak, fıstık gibi.
Bakmayalım şimdi, kız rahatsız olur.
Lan mal oğlum mal. O kız biz ona bakalım diye öyle süslenip giyiniyor.
Bu bayağı çağ dışı bir yorum. Merhaba, Çiki Çiki Bayto sokak neredeydi acaba biliyor musunuz?
Konuşsana lan, ziyafet ayağına geldi, ağzını açmıyorsun.
Şey, şuradan düz gidin, ardından sola dönün, sonra tekrar sola dönün, orada bir daha sorun. Tamam, teşekkürler.
E amına kodumun çocuğu, ne yaptın lan sen?
Adres verdim.
Mal. Kız istese navigasyondan bulurdu adresi ama o gelip sana sordu. Desene birlikte gidelim, benim de orada işim var diye.
Ama ama adres sordu sadece. Ad- adres?
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?